Haftanın siparişlerini hazırlayalım. Bir numara otuz kitap içeren mini kitaplık. Bu sipariş Etsy mağazamdan geldi. Müşterim sevgilisine hediye etmek için yaptırmış. Sevgilisinin sevdiği kitaplar, kedilerinin minyatür fotoğraf çerçevesi, bir de minyatür çiçek saksısı ekledim. Hediye paketi yaptım. Kanada'ya gidiyor. iki numarada yine Etsy mağazamdan bir mini kitaplık siparişim var. Bunda elli kitap vardı. Yine müşterimin isteğine göre minyatürler ekledim. Bu da Amerika'ya gidiyor. üç numarada Shopier mağazamdan bir minyatür kitaplık var. Paketlerken videoyu alamadım, şarjım yoktu. Minyatür hayat ansiklopedilerini yaparken bayağı nostaljik hissettim. dört numara yine Etsy mağazamdan bir sipariş, yirmi kitap içeriyor. Tesadüfen bu müşterim de minyatür çerçeveler için kedilerinin fotoğraflarını yollamıştı. Amerika'ya kargolandı. beş numarada yeni tasarladığım bir ürün var. Cam tüpte üçlü minyatür kitap rafı. Bu müşterim ayrıca kırk tane de mini kitap almıştı. Her iki ürünü de müşterimin isteklerine göre hazırladım. Güzelce paketledim. Bu sipariş Shopier mağazamdan gelmişti ve Antalya'ya gidiyor. Tüm paketleri çantama attım ve kargonun yolunu tuttum. Hava o gün bayağı bir yağışlıydı. Shopier mağaza linkime YouTube kanal sayfamdan ulaşabilirsiniz.